Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Merhaba, ben Murat Ongan. Sizi kendi dünyama davet ediyorum. www.youtube.com/MuratOngan kanalımda. Burada her video size yeni bir şey katacak. Kimi zaman güldürecek, kimi zaman düşündürecek, kimi zaman da ilham verecek. Siz de bu yolculuğa ortak olmak isterseniz hemen kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü burada herkes için bir şey var. Hadi ne duruyorsun, hemen başla. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi şarjlı diş fırçası tavsiyesi ve markaları hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Hepimizin bildiği gibi sağlıklı ve beyaz dişler sadece estetik için değil, aynı zamanda genel sağlığımız için de çok önemli. Peki şarjlı diş fırçaları gerçekten klasik diş fırçalarından daha mı etkili? Bu videoda sizlerle birlikte şarjlı diş fırçalarının avantajlarını, dikkat edilmesi gereken özelliklerini, hangi modellerin daha çok tercih edildiğini ve kullanımda nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylıca ele alacağız. Ayrıca günlük diş temizliğinde size nasıl kolaylık sağladığını ve diş sağlığınızı korumada neden önemli bir rol oynadığını da paylaşacağım. Ağız ve diş sağlığı genel sağlığımız için büyük önem taşır ve bu sağlığı korumanın en etkili yollarından biri düzenli ve doğru diş fırçalamadır. Peki en iyi şarjlı diş fırçası hangisi olabilir? Günümüzde piyasada çocuklar için en iyi şarjlı diş fırçasından yetişkinler için yüksek performanslı modellere kadar birçok seçenek mevcut. Kullanıcı yorumları ve uzman tavsiyeleri bu konuda karar vermeye yardımcı olur. Özellikle Oral-B gibi markaların ürünleri hem kalitesi hem de kullanım kolaylığıyla öne çıkar. En iyi şarjlı diş fırçası yorumları ve farklı platformlardaki kullanıcı deneyimleri doğru seçimi yapmak için oldukça değerlidir. Gelişmiş temizleme teknolojileri ve uzun pil ömrü sunan modeller ağız bakımını üst seviyeye taşır. Eğer siz de şarjlı diş fırçası önerisi arıyorsanız bu rehberde yer alan bilgilere göz atarak kendinize en uygun modeli bulabilirsiniz. En iyi şarjlı çocuk diş fırçası veya yetişkinler için üst düzey bir model tercih etmek, sağlıklı bir gülümseme yolunda atılacak önemli bir adımdır. Eğer siz de diş bakım rutininizi daha modern, pratik ve etkili bir hale getirmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İşte karşınızda en iyi şarjlı diş fırçası modelleri. 1. Oral-B Sinus siyah 10.000 şarjlı diş fırçası. Fırça sertliği bakımında, yumuşak alerjen yapısı ise anti-alerjik.
Oral-B Sinus Siyah 10.000 pozisyon algılama teknolojisi sayesinde fırçalama bölgelerinizi takip ederek eksik kalan alanları tespit etmenize yardımcı olur. Bu verileri akıllı telefonunuza aktararak daha etkili diş bakımı sağlar. Hassas diş eti bakımı için tasarlanan yumuşak kıl yapısı ilk kullanımdan itibaren gözle görülür temizlik farkı sunar. 2. Philips Sonicare HX9 353/56 Elektrikli diş fırçası. Fırça sertliği bakımında yumuşak alerjen yapısı ise anti-alerjik Philips Sonicare Çekige X9000 353/56 Adaptive Clean özelliği ve 5 farklı modu ile diş eti sağlığınızı korurken 10 kata kadar daha fazla plak temizleme vaadinde bulunur. Yumuşak fırça kılları diş etlerine zarar vermeden etkili temizlik sunar. Ayrıca hızlı şarj özelliği ve uzun kullanım süresiyle de dikkat çeker. 3. Oral-B Sinus Dragonfly Rose Gold 10.000 şarjlı. Diş fırçası fırça sertliği bakımında, yumuşak alerjen yapısı ise anti-alerjik. Oral-B Sinus Dragonfly Rose Gold 10.000 şık Rose Gold tasarımı ve gelişmiş mobil uygulama desteği ile öne çıkar. Hassas modu sayesinde diş ve diş eti bakımını kişiye özel hale getirir. Diş eti basınç kontrolü, fazla baskı uyguladığınızda sizi uyararak gereksiz zedelenmelerin önüne geçer. Tasarımı ve performansıyla alanında uzman diş hekimleri tarafından da sıkça önerilir. 4. Oral-B Smart 6 1000 şarjlı diş fırçası fırça sertliği bakımında, yumuşak alerjen yapısı ise anti-alerjik. Oral-B Smart 6000 5 farklı temizleme modu ve pro zamanlayıcı özelliğiyle etkili bir fırçalama deneyimi sunar. Pozisyon algılama teknolojisi fırçalamanızın hangi bölgede eksik kaldığını göstererek daha kapsamlı bir temizlik sağlar. Bluetooth bağlantısı ile akıllı telefon uygulamasına bağlanabilir, kişiselleştirilmiş ipuçları alabilirsiniz. 5. Philips Sonicare 2100 Daily Clean elektrikli diş fırçası fırça sertliği bakımında, yumuşak alerjen yapısı ise anti-alerjik. Philips Sonicare 2100 Daily Clean normal diş fırçalarına göre 3 kata kadar daha fazla plak temizleme performansı sunar. Sonicare teknolojisiyle diş aralarına su darbeleri göndererek kapsamlı bir temizlik sağlar. Quad Pacer özelliği ise ağzınızın hangi kısımlarını yeterince fırçalamadığınızı bildirir. Uygun fiyatı ve 14 güne varan şarj süresi ile beğeni kazanır. 6. Oclean X Pro Elite şarjlı diş fırçası. Fırça sertliği bakımında orta alerjen yapısı ise anti-alerjik. Oclean X Pro Elite, dokunmatik ekran tasarımı ve USB hızlı şarj özelliği sayesinde kullanım kolaylığı sunar. Orta sertlikteki kıl yapısı diş etlerine fazla baskı uygulamadan etkili temizlik sağlar.
IPX7 su geçirmezlik sertifikası duşta veya banyo ortamında güvenle kullanmanıza imkan tanır. 7. Oral-B D100 White Cross Action diş fırçası. Fırça sertliği bakımında orta alerjen yapısı ise anti-alerjik. Oral-B D100 White Cross Action, şarjlı diş fırçası deneyimine yeni başlayanlar için ideal bir seçimdir. Zamanlayıcı özelliği sayesinde fırçalama sürenizi kontrol edebilir, diş hekiminizin önerdiği süre boyunca temizlik yapabilirsiniz. Uygun fiyatı ve yüksek temizleme performansıyla ön plana çıkar. 8. Oral-B Vitality D150 şarjlı diş fırçası. Fırça sertliği bakımında orta alerjen yapısı ise anti-alerjik. Oral-B Vitality D150, Cross Action başlığı ve 2D temizleme teknolojisiyle diş yüzeylerini etkili bir şekilde temizlerken diş etlerinizi korur. Tek şarjla uzun süre kullanım imkanı sunan bu model, ilk kullanımdan itibaren farkı hissettirir. Paket içerisindeki yedek başlık ise uzun vadeli kullanım kolaylığı sağlar. 9. Oral-B Pro 1790 Black Edition şarjlı diş fırçası. Fırça sertliği bakımında orta alerjen yapısı ise anti-alerjik. Oral-B Pro 1790 Black Edition tek şarj ile ortalama bir hafta kullanım ömrü sunar ve diş fırçalama sürenizi 2 dakikaya tamamlamanız için sizi yönlendirir. Yuvarlak fırça başlığı plak oluşumunu en aza indirir ve dişlerinizi beyazlatmaya yardımcı olur. Siyah tasarımı ise estetik açıdan beğeni toplar. 10. Oral-B Vitality 100 Brown Ultra Tiny şarjlı diş fırçası. Fırça sertliği bakımında sert alerjen yapısı ise anti-alerjik. Oral-B Vitality 100 Brown Ultra Thin. İki boyutlu temizleme tekniği ve sert fırça kıllarıyla etkin plak temizliği sunar. 30 saniyede bir titreşerek ağzınızdaki farklı bölgelere eşit zaman ayırmanıza yardımcı olur. Fırça kıllarının sert olması, diş etleri hassas kullanıcılar için dezavantaj yaratsa da yüksek temizlik performansı sayesinde birçok kişi tarafından tercih edilir. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi şarjlı diş fırçası tavsiyesi ve markaları hakkında bilgiler verdik. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.